Arkadaşlar şimdi yalıtıma başlıyoruz. İçerisi gördüğünüz gibi full sökülü. Şu tarafı ben söktüm. Burayı göstereceğim videoda. Henüz orayı şey yapmadık. Ee, şimdi burada zaten yalıtım malzemesi var arkadaşlar. Bu bizim serdiğimiz malzemenin amacı da titreşim engelleyici. Yani ses kesme özelliği az. Bunu olmayan yerlere, mesela burası burada yok. Mesela burası burada yok. Burası burada yok. İşte olmayan yerlere daha çok yapacağız. İşte büyük parçaların rezonansını azaltmak için. Mesela burada böyle, mesela olan yere vurduğumuz zaman böyle. Bu, bu şu işte o tık tıkın şeyini azaltıyor, rezonansını azaltıyor. Şimdi başlayacağız hemen. Hem sileceğiz hem şey yapacağız. Başlayalım, videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, en ince ayrıntısına kadar, yani benim istediğim şekilde yüzde otuz yüzde ellisini kaplayacak şekilde ben şoför tarafını yaptım. Buralarda zaten var diye yapmadım biliyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi bunun üzerine şöyle kauçuk kaplayabilirsiniz komple. Ama ben buraya ses bariyerli keçe aldım. O yüzden bu e, süngeri buraya yapıştırmayacağım.
Keçeleri bu aralara dolduracağım. Şu araya koyamayacağım yerleri, yani keçe düz, üzerindeki ağır, bu boşluklara oturur. Ama şuralara gelemez mesela, böyle eğilip bükülebilen şeyde değil, on üç milimetre. Burada fazla kalınlık yapmaması için ben bu süngeri koymayacağım. Sadece şu yanlara şimdi sünger uygulaması yapacağız. Şimdi arkadaşlar ben bu keçeleri de döşedim. Gördüğünüz gibi ses bariyerli keçeler. Ee, bu soketleri çektim ayak aydınlatma için. Diğer koltuğun altına da gidiyor. Kablosunu da şuradan şöyle ön tarafa aldım. Onun bağlantısını da yapacağım. Bunları soketli yaptım ki bir daha koltuk sökme durumu olduğu zaman kesme olmasın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ben bu şekilde yaptım. Şunun ucu havada kalmış. Onu yapıştıralım. Şunun altına silikon denk geldi, bu demiri tutan. Şurada fabrikanın yaptıkları vardı. Sonunda bir açıklık var. Oraya ben yaptım. Burada elimde kalan parçaları da buradaki açıklıklara koydum. Bunların üzerini kaplamayacağım. Ee, süngeri kapı trimlerini kaplayacağım. Arkadaşlar. Bakalım. Bu kapı döşemelerini sökmüştük zaten. Kapı döşemelerinin içerisini böyle mümkün mertebe, fabrika sadece şu keçeleri koymuş. Yine hiç yoktan iyidir tabii ki. Bizde kalan boş yerleri bu yanmaz kendinden yapışkanlı sünger ile dolduruyoruz. Eksik kalan yerlere, buralar, buralar. Ne kadar yer doldurursanız o kadar iyi. Ben böyle altı milim olandan kullandım. Ee, şimdi şu taraf kaldı. Burada şurada bir ambiyans aydınlatma çalışma olacağı için burayı en son bıraktım. Kabloyu da altından geçireceğim. Zırıltı yapmasın diye. Şimdi burada zırıltı yapan önemli şeylerden biri de bu klipsler. Arkadaşlar bu klipslerin şimdi çıkaramadım. Video çekerken heh, şu siyah alt tarafını bez bantla kaplayıp buraya sıkıştırmanızı tavsiye ediyorum. O zaman bu böyle sabit duracaktır. Hem bu sabit durduğu zaman bu sefer döşeme bunun üzerinde oynuyor şöyle. Onu da önünde önüne geçecektir. Bunları yaptıktan sonra kapı saclarını, işte burada yine çamurluğun, arka çamurluğun şeyi var. Kaplaması var. Gördüğünüz gibi mümkün mertebe onu da kapladık. Buraları böyle doldurmanızı tavsiye ederim. Devam edelim. Evet, bir tane de örnek arka kapı göstereyim. Burada keçe meçe hiçbir şey yok. Bomboş plastik. Burada o yüzden olabildiğince her tarafı kapladım. Boş yer bırakmadım. Klipsleri de az önceki bir söylediğim bez bant uygulamasına bakın, bunu da yaptım. Gördüğünüz gibi hiç zırıltı yok. Bütün kapıları böyle yapacağız. Bütün trimleri bu şekilde kaplayacağız. Bütün klipsleri bu şekilde bez bantlayacağız. Sonra bütil ses yalıtım pe- pedlerini yapıştırıp arabayı toplayacağız.
Evet arkadaşlar, burası arka çamurluk. Buranın alt tarafını titreşim önleyiciyle, rezonans önleyiciyle, üzerine de altı milimetre süngerle kapladım. Daha şu ön taraflarını falan da kaplayacağım ama buradaki amacımızı göstermek istedim. Yani şimdi burası bomboştu sac olarak. Şimdi mesela konuştuğumuz zaman sesimiz yankı yapmıyor, görüyorsunuz. Şimdi bu araba yine ki illa ki lastik uğultusu alacak tabii ki. Hiç almayacak değil ama e, yani onun yankılanıp arabanın içinde yaptığı uğultu azalacak. Sesimden görmüşsünüzdür. Fark etmişsinizdir. Amacımız o yani. Bu şekilde bu arka çamurluğu da bu şekilde topluyorum. Buraların altında falan yine titreşim önleyiciler var. Bu ön tarafı da komple kaplayacağım. Evet. Yalıtım çalışmamızı bitirdik. Aracımızı topladık. Herhangi çalışmayan bir kısmı da yok. Ee, kapılara fitil uygulaması yaptım. Hemen şöyle göstereyim hızlıca. Şuralarda Z fitil var. Burada D fitil var. Kapının kapanma sesini bile etkiliyor. Burada da D fitil var. Evet. Bu şekilde arabanın içi. Çalışmayan hiçbir yerimiz yok. Arabaya geçelim. Rüzgar sesi çok geliyor. Şimdi bir önceki videoda şuradaki ambiyans aydınlatmayı yapmıştık. Yakalım. Şimdi bu videoda gösterdiğim şurada ayak altında bir ışığımız var. Yine şoför ayak altında var. Burada arka koltuklarımızda da var. Şimdi bu videoda göstermediğim, yani artık video çekmekten sıkıldığım için yapılışını göstermedim. Burada yine tavana yaptığımız gibi beş milimetrelik ledler, led tutucularla kapı kollarına ışıklar yaptık. Ve ben kapı ceplerine de yaptım. Onlara ama kapılarda olanlara iki kilo ohm direnç kullandım. Daha da kısık yanmaları için. Bu şekilde arkadaşlar aracımız. Yalıtım ve ambiyans aydınlatma çalışmalarını bitirdim. Hepinize bir başka videoda görüşmek üzere uğurluyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Alparslan, ne söylemek istersin?
Kanala abone olsunlar mı?
Elbette.
Tamam. Görüşmek üzere hepinize. İyi günler, arızasız, kazasız, belasız günler diliyorum. Görüşmek üzere.